E ben hemen e, ben yaz, yazdım ya, imzaladım.
Eğitimden bağımsız aslında e, zaman zaman kadın olarak hepimizin ihmal ettiği bir takım e, kendine ah ne yapmalıydım dediğimiz e, küçük büyük hepimizin e, en büyük sorunlarından biri aslında. E, bunlar destek olmak isteyen bireyler olabiliyor veya kurum kuruluşlar olabiliyor.
Uzun zamandır biz ihtiyaç haritasıyla e, yol arkadaşlığı yapıyoruz. Belki duymuşsunuzdur. Tanı ve tedavinin en görünür yan etkilerinden biri kadınların saçlarını kaybetmesi. Ama biz hep diyoruz ki bu son değil. O saçlar geri geliyor. Kaybedip öyle gezmek istemiyorsa bir kadın, onun da yanında olmak gerekiyor. İşte o zaman biz peruk desteğimizi veriyoruz ama bazen saçları olmadan ben böyle iyiyim diyor kadınlar. Onların da sonuna kadar yanındayız. Yakınlarına e, onların hayat kalitesini yükseltecek projeler yapıp elimiz uzandığınca e, iletmeye çalışıyoruz. Meme kanseri deyince gerçekten erken tanının en en önemli olduğu, e, erken tanıda kadınların, insanların, bilimin hep birlikte neler başarabileceğinin gösterildiği özel bir alan meme kanseri. Çoğunlukla kadınlarda görülüyor. Tahmin edilenin aksine daha genç yaşlarda özellikle Türkiye'de e, meme kanseri tanısı görülüyor ve erken tanı alındığında çok kısa bir tanı ve tedavi sürecinden sonra kadınlar sağlıkla hayatlarına devam ediyorlar.
Kanser Savaşçıları Derneği aracılığıyla. Dolayısıyla sizi aradığımızda eğer böyle bir destek istiyor olursanız e, bunları da muhtemelen online gerçekleştireceğiz.
Meme kanseri birazdan da göreceğiz. Yani tüm kadınların sorunu ve e, yeterli bilgi almamız lazım bu konuda ki e, tedavisini olabilelim. Şimdi meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser çoğalması ve memede bir kitle oluşması, bir tümör oluşması. Kansere rağmen hayatta kalabiliyor e, erken teşhis sayesinde ve hastalık ilerlemeden tedavisi mümkünken bunlara tedavilerini uygulayabiliyoruz. Gene emzirmeyen kişilerde meme kanseri riskinin arttığını biliyoruz. E, emzirmenin bir koruyucu özelliği var. Yani yılda bir olsanız bir yıl süreç geçtiğini düşünün.
Merhabalar, Esra Arslan ben, İhtiyaç Haritası Yönetim Kurulu üyesiyim.
O bir yılda o kanser, kanseri korkutucu bir şey.
Ee, bugün kadınlarımıza, e, kadınlarımıza farkındalık yaratmak ve meme kanseriyle ilgili bilgi vermek ve daha sonra da taramalarını yapmak için ilk olarak Denizli'de projemize başladık.
Sonuçta bir kanser. E, bunun sonuçlarından korkabiliriz. Hepimiz korkarız. Bir hastalık, sıkıntılı bir hastalık ama tedavisi var. O yüzden meme kanseri olup
Proje
Neden?
Merhaba, ismim Aslı Ortakmaç, Kanser Savaşçıları Derneği Kurucu Başkanıyım.
belli bir yaş aralığındaki kadınların düzenli olarak mamografilerin çekilmesi. Ülkemizde bu çok güzel bir şekilde yapılıyor.
Bugün burada Denizli'de e, meme kanseriyle ilgili kadınlarımıza meme kanserinde erken tanının önemini, eğer erken tanı şansını yakalarlarsa meme kanserinin e, sonradan sağlıklarına kavuşabilecekleri çok önemli bir hastalık olduğunu anlatmak.
kırk yaşından itibaren başlıyoruz. Hiçbir şikayeti olmayan kadında yılda iki yılda bir kez mamografi çekiyoruz. Ve bunlar inceleniyor. Herhangi bir patolojik bir bulgu var mı? Yani herhangi bir kanser bulgusu var mı ona bakılıyor.
Daha sonra da bu bilgilerle birlikte KETEM işbirliğiyle yılda bir kez kırk yaşından sonra kadınlara yapılması gerektiği gibi taramalarını, meme kanseri taramalarında onlara destek olmak için bulunuyoruz.
Mamografi kanserden ölümleri azalttığı çalışmalarda gösterilen bir yöntem. Mamografi ile beraber erken tanı sağlıyoruz ve ne yapıyoruz? Hastalığı çok iyi bir şekilde tanı.
Gülşah Turutoğlu ben.
Şimdi meme kanseri zaman hastalarda yüzde otuz oranında meme kanserinden ölme riskini azaltıyoruz.
E, Denizli'de Önce Sen Farkındalık Hareketimizin e, ilkini gerçekleştiriyoruz. İlkini başlatıyoruz daha doğrusu.
Çok büyük bir oran.
Bu projemize bize destek olan Pamukkale Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.
Olmadan, bir yerinize bir kitle gelmeden, herhangi bir dışarıdan görünür bir şey olmadan önce çekilen filmle ya da doktor muayenesinde bunun anlaşılıp e, tanısının konması.
Bizi gerçekten çok güzel ağırladılar. E, ve buraya katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.
E, ben Berk Göktepe, Ege Üniversitesi'nde e, meme biriminde çalışıyorum.
Var mı başka? Yüreğimde, boğazımda, dilimde hiçbir şey tutmuyorum diyen kim var?
Genel cerrahım. E, meme kanseriyle ve meme hastalıklarıyla ilgileniyorum. E, bugün burada e, Denizli'de e, hastalarımıza meme kanseriyle ilgili, e, bunun erken tanısıyla ilgili, meme kanserini nasıl saptayabileceğimizle ilgili bilgiler verdik.
Ay, <laughs> bu da çok, yani bir şekilde yapıyoruz ama. <laughs> Çok güzel. Peki şöyle anlatayım. İşte biz genelde kadınlar maalesef bu konularda biraz daha kanaatkar oluyor diyorum.
E, güzel bir katılım oldu. Hastalarımız vardı, ameliyat olan kişiler vardı, e, bu konuda bilgilenmek isteyen kişiler vardı.
Ben bu kelimeyi kullanmayı çok severim. Kanaat gösteriyoruz.
Hepsiyle bunlar hakkında konuştuk.
Yani anlayış gösteriyoruz.
E, belediyemiz de, Pamukkale Belediye'miz de e, desteğiyle e, güzel bir e, organizasyon oldu.
Uyuyoruz, uyumlanıyoruz. Çok daha rahat bir şekilde diyoruz ki ben şimdi bunu söylersem, <laughs> şimdi, ben şimdi bunu söylersem karşılığını alırım.
E, çok ben başarılı olduğunu ve e, buradaki misafirlerimize çok e, değerli bilgiler verdiğimizi düşünüyorum.
Ve, ve bu bana kötü dönebilir.
E, teşekkür ediyorum.
Ben, ve bunlar vücudumuzdaki kilit noktalarında birer kitleye, birer kansere, duygusal olarak incindim diyemeyebiliriz.
Seminere geldim. Önce Sen programına. Kanserle ilgili. Kanser hastasıyım zaten. beş yıllık bir tedavim var. İki buçuk yılını atlattım. Ve seminerden çok memnun kaldım.
Canım acıyor diyemeyebiliriz.
Daha bilinçli olmak en önemli şey bu yaşamda.
İşte o zaman öfkeliyim, bu hayattan beklediğimi bulamadım diyebiliriz.
Bilinçli olursak erken tanı olabiliriz.
Bu dediklerimiz tamamen kitleleşip özellikle kurtarıcı rolü oynayan, çünkü anneler birer kurtarıcı zaten, meme kanserine dönüşebiliyor.
Ve bizim gibi insanlar daha azalır diye düşünüyorum. O yüzden eee Pamukkale Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Onların vasıtasıyla buraya geldim.
Çünkü başka sen yok.